Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. 25. sorumuz ile devam ediyoruz. Yunus Çengel kitabında 5. ünitede. Soru diyor ki, büyük bir su rezervuarının serbest yüzeyinden 110 metre aşağıda bir yere 900 kilogram bölü saniye hızında sürekli su sağlayabilen bir hidrolik türbin jeneratörü yerleştirilerek elektrik enerjisi üretilecektir. Türbinin mekanik güç çıkışı 800 kW ve elektrik enerjisi üretimi 750 kW ise bu tesisin türbin verimliliğini ve kombin yani birleşik türbin jeneratör verimliliğini belirleyiniz. Borudaki kayıpları ihmal ediniz diyor. Evet. Çalışan türbinin gücü 800 kW ve ürettiği enerji, elektrik enerjisi ise 750. Burada hem türbinin verimliliği hem türbin jeneratör birlikte çalıştığında üretimin verimliliği bizden isteniyor. Şimdi bu sorunun şemasına bakacak olursak, yani resmini şu şekilde olabilir. Evet. Serbest yüzeyinden türbine su akıyor demiş. Yani şu sema rezervasyonun serbest yüzeyini mesela bir nokta ve türbin çıkışını iki nokta dedik. Yani burada iki nokta olarak aldık. Türbin çıkışını da referans seviye. Yani burası türbin çıkışı referans seviyesinde Z2 eşittir neymiş? Sıfırdır olarak alabiliriz. Ve bu nedenle 1 ve 2 noktalarındaki potansiyel enerji, yani 1 ile 2 arasındaki potansiyel enerji P2 ne olacak? G çarpı Z2. Bu Z2 0 olduğuna göre eşittir sıfırdır. Yani 1'den 2'ye, yani ikinci noktasındaki potansiyel enerji sıfır olacaktır. Ve kinetik enerji hem 2 hem 1'de de kinetik enerji sıfır olacaktır. Burada çünkü belli bir hız verilmediği için, yani PE Kinetik enerji KE 1 eşittir KE2 eşittir 0. Ya da başka deyişle kinetik enerji neydi? Kinetik enerji basınç bölü yoğunluk. Yani şimdi burada basınç atmosfer basınç. Atmosfere açık bir yüzey olduğu için 1 ve 2 eşittir. Yani birinci nokta ile ikinci nokta eşit olduğuna göre yani P1 eşittir P2 ve eşittir neymiş? P ATM. Dolayısıyla P1 P2 eşit olduğundan dolayı kinetik enerji yine sonuç olarak sıfır olacaktır. Yani iki noktadaki akış enerjisi yani P yoğunluk bölü yoğunluk eşittir sıfır olduğundan K1 eşittir K2 ve eşittir neymiş? Sıfır olacaktır. Çünkü bir noktasındaki su esas hareketsizdir ve türbin çıkışındaki suyun kinetik enerjisinin imal edilebilir olduğu varsayılır. O da başka bir deyiş diyebiliriz yani. Mesela şimdi başta birinci noktada zaten sabit sıfır, yani hızı sıfır olduğu için kinetik enerji sıfır ve türbin çıkışında da suyun kinetik enerjisini imal edilebilir düzeyde diyebiliriz. Neyse. Şimdi soruya çözüm aşamalarına devam edecek olursak kinetik enerji şu şekilde belirledik. Sıfır, yani kinetik enerji hiç yok. Ama potansiyel enerji birinci noktasında yani Z1 eşittir neymiş? 110 metre. Buradan potansiyel enerji 1'de PE1 eşittir yerçekim ivmesi çarpı Z1, yani 9.81 çarpı metre bölü saniye kare çarpı Z1 110 metre dedik. Burada metre kare bölü saniye kare olacaktır. Ve metre kare bölü saniye kare 1 kilogram 1 kilojül bölü kilogram eşittir neymiş? 1000 metrekare bölü saniye kare. Buradan 1 metrekare bölü saniye kare gider. Kilogram bölü kilojül olarak kalacaktır. P E potansiyel enerjisi sonuç olarak hesapladığımızda 1079 civarında kilojül bölü kilogram olarak bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi şu potansiyel enerji hesapladık. Bu sistemin potansiyel enerjisini hesapladık. Bize ne vermişti soruda?
Kilogram bölü saniye, yani kütlesel debi de vermiş. Kütlesel debi de vermiş. Güç vermiş. Enerji üretimi o da vermiş. Bu verileri bir yazalım. Kütlesel debi 900 kilogram bölü saniye. Güç 800 kilowatt ve elektrik gücü 750 kilowattır. Evet, şimdi enerji bu potansiyel enerji böyle. Peki mekanik enerji. Mekanik enerji neydi? Mekanik enerjisindeki değişim potansiyel enerjideki değişim artı kinetik enerjisindeki değişim. Kinetik enerjisindeki değişim sıfır. Potansiyel enerjisindeki değişim ise P1 P2 eksi P1'dir. P1 az önce hesapladığımız, yani yok 1 değil, 1 eksi 2 diyebiliriz mesela. P1 buydu az önce hesapladığımız. Bu yüzden 1079 kilojül bölü kilogram eksi 0. Çünkü PE2 neydi? Ha, 0 dediydik az önce hesapladığımızda. Buydu. Neyse, şimdi mekanik enerji bulduk mu? Bulduk. Mekanik enerji, aynen. Mekanik enerji potansiyel enerji artı bu kütle birim başına şu şekilde olacak. Ama büyüklüğü, yani kütle birim başına böyle. Ama yani kütle birim başına olmasa kütle ile çarpacağız ki kilojül olarak elde etmiş olacağız. Bir dakika. Şimdi kütle birim bu, evet, bunu kütle ile çarpmamız gerekiyordu. Yani birim zaman, birim zamanda. Evet. Bu kütlesel debi ile çarpmamız gerekiyordu. Yani bu neydi? Potansiyel Aynen. Potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi. Kütle birim başına şu değer verecek. Yani eksi 0 dursun böyle. İşte çarpı kütle bize vermişti soruda 900. Aynen 900'e çarpmamız gerekiyor. Yani 1007 çarpı 900 aldığımızda buradan kinetik enerjisi kaç olacağız? Şimdi burada 1000 kilojül değil de jül olmayacak. Şimdi burada bir dakika arkadaşlar. Bu metre metre gitti. Bu 1000 değil de 1 nokta falan olması lazım. Çünkü 900 çarpı bu 1.079'dur. Aynen 1.079 çarpı 900'den sonuç olarak 971.2 kilojül bölü saniye olarak bulmuş olacağız. Çünkü buradaki kütlenin birimi neydi? Kilogram bölü saniyeydi. Burada da kilojül bölü kilogram. Kilogram ile kilogram gider. Kilojül bölü saniye kalır. Yani neymiş? Mekanik enerji. Tabii mekanik enerji. Mekanik enerjisi 971.2 kilowatt olarak bulmuş olduk. Şimdi bu sistemin mekanik enerjisi bu. Soruda bizden ne istiyor? Türbinin verimliliği. Türbinin gücü nerede? Ha burada. Tamam. Türbinin verimliliği bulmak için gücü bölü mekanik enerji olacağız. Türbin yani. Türbinin verimliliği eşittir türbin gücü bölü mekanik enerjisi. 800 bölü 971.2. Bu da kaç olarak buluyoruz? 0.77 civarında. Yani yaklaşık olarak %77.2 verimli. Ve kombin türbin yani birleşik verim türbin jeneratör. Bu da elektrik enerjisi. Şimdi türbin jeneratör birlikte ürettikleri enerji miktarı 750 ve bu enerji miktarı üretebilmek için mekanik enerjisi ve enerjileri nedir? 900. Yani buradan birleşik verim bizden istediği neymiş? 750 veya elektrik gücü bölü mekanik enerji.
Mekanik enerji. Bu da 750 bölü 971.2'den, bu da yaklaşık olarak 0.823 7 falan civarında. Yaklaşık olarak %82.4 diyebiliriz. Aynen. Bayağı büyük bir oran. Birleşince daha verimli yüksek. Yani türbin yalnızken verimi %77 iken jeneratörle birlikte verimi 82'ye kadar yükseliyor. Evet, şurada istenen şey buydu.